Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu harika çiçeği sizlerle tanıştırmak istedim. Papatya mı, ekinezya mı diye akla geliyor. Fakat bunların hiçbiri değil arkadaşlar. Gazanya çiçeği. Şöyle bir uzaktan birazcık çekmeye çalışayım. Boyutunu algılamanızı istiyorum. Sanki papatyanın e, biraz büyüğü, ayçiçeğinin de e, biraz küçüğü gibi algılanabiliyor. Şöyle bakın, biraz bakın sütlü bir yapısı var. Kuruyanların da tohum, şuradan tohum döküyor. Suyu seviyor arkadaşlar, güneşi seviyor. Ilıman iklimde olan yerlerde daha hoş, daha güzel yetişebiliyor. Kışın da e, durabiliyor. Ama tohum dökerek e, çoğaltılabiliyormuş. Tohumlarını döktükten sonra diğer seneye tekrar açabiliyormuş. Ben de bunu ilk defa aldım. Bunu geçenlerde ilk bunu dikmiştim. Daha sonra çok beğendim. Bunu aldım arkadaşlar.
Çok çeşitleri var ve farklı renkleri var. Şimdi farklı renklerini göstereceğim. Evet, kırmızı ve sarının beraber bir arada olduğu, pembenin, ben Bodrum papatyasına benzettim pembeleri. Evet, daha farklı renkler. Sarıları ben beğenmiştim. bir buçuk T L'ye aldım arkadaşlar. Beyazları tam bir papatyayı andırıyor. Ama tabii ki daha büyük, daha güzel.
Akşamları da böyle ikindi vakti şu anda. İkindi vakti artık güneşin batmaya döndüğü vakitte çiçeklerini kapatıyor. Gündüzleyin de açıyor. Puslu havalarda da çiçeklerini kapatıyor. Çok çeşitli türleri var arkadaşlar. Bazı türleri çok yıllık, bazıları ise tek yıllık olarak bakılır. Şöyle bunun kenarlarını da sukulent çeşitleri, yakut kolyesi, farklı şeyler dikmeye çalıştım. Bu ikisinin saksı çeşitlerini de kendim yaptım. Evet, şöyle. Bunun bahçe peyzajı için çok harika, çok güzel. Hem dayanıklı yaz sıcaklarına, e, susuzluğa da dayanıklı ama susuz tabii ki bırakmayın. Bunlar şimdi kuruyacaklar. Sonra onlardan tohum dökecekler. Çiçeklerin belli bir süre sonra arkadaşlar e, solmalarına e, çok endişelenmeyin. Bakın, bir çiçek açıp diğeri soluyorsa bunun ömrü tamamlamış. Bunlar da kapanacak, yeni yeni büyüyen e, filizler olacak, çiçekler olacak. Böyle döngü devam edecek. Şöyle uzaktan çekeyim.
Şu anda burada dört tane fide var. Ve e, yayılmacı olduğu için hani tohumlarını rüzgarla ya da yere serperek döktükleri için bu alanı doldurabildiğini söylediler. Umarım seneye de harika, güzel bir şekilde açar.
Görsel güzelliği olan bir çiçek. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.